2024 yılını uğurlamak üzereyiz. Gerçekten 2024 yılı Türkiye için ve Isparta için çok iyi geçtiği söylenemez. 2024 yılı özellikle ekonomik olarak Türkiye ekonomisinin çöktüğü, her anlamda işsizliğin, yoksulluğun arttığı bir dönem oldu. Emekliler yılı ilan edilen, Cumhurbaşkanı tarafından edilen 2024 yılında emekliler çok büyük mağduriyet yaşadı. Asgari ücretin neredeyse yarısına yakın maaş alıyorlar. Bu insanlar 25-30 yıl hizmet verdiler. Büyük bir mağduriyet var. Sanayi tesisleri çöktü, üretim alanları çöktü. Hep ithal etme üzerine kurulu bir ekonomi düzen var. Bu düzende gerçekten çok büyük işsizlik arttı. Bu süreçte ekonomik olarak Türkiye'nin çok kötü olduğunu söyleyebiliriz. Terörle ilgili olarak da özellikle terörün, İsrail terörünün Lübnan'da, Suriye'de ve İran'a yönelik çok büyük oranda arttığı bir devlet terörünün bu seviyede, en üst seviyede uygulandığı bir dönem hiç görmedik. 40 bin, 50 bin Filistin'in cinayete, ölüme kurban gittiğini düşünürsek ve başka devletlerin bağımsızlıkları ihlal edilerek işgal edildiği bir dönem yaşıyoruz. Amerikan emperyalizminin denetimi altında İsrail, Orta Doğu'da yeni bir yapılanmayı sürdürüyor. Bu da Suriye'de ikinci bir Kürt oluşumu ve bir tarikat örgütlenmesi şeklinde iki ya da üç devletin oluşturulacağı bir yapı var. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler de bu oyunu eşlik ettiler. Şu anda Suriye parçalanmak üzere, Türkiye'de bu şeye karşı koyamaz halde Amerika ve İsrail'in bastırdığı bir dönemdeyiz. Bence Türkiye milli birlik ve beraberliğini savunarak Suriye'nin birliğini de savunmak zorundadır. Yoksa biz hem İsrail'le komşu oluyoruz hem PYD, PKK ile komşu oluyoruz. Çok acı bir durum. Türkiye'nin bunu kabul etmesi de mümkün değildir. Milli güvenlik sorunu olarak görüyoruz. Dünyadaki bütün gelişmeler olumsuz şekilde giderken tabii ki Türkiye'nin de ekonomisinde büyük bir sarsılma var. Bu süreçte Isparta'ya da yansıyan, özellikle sanayi kuruluşlarının bir bir yok edildiği, kapandığı, en büyük sanayi tesislerinin kapandığı bir dönem yaşıyoruz Isparta'da. İpliksan gibi çok önemli bir kuruluş icra yoluyla tasfiye edildi. Türkiye'de en büyük 1000 sanayi kuruluşun içerisinde sadece Isparta'da bir göl taşımız var. Başka yok. Yani Isparta ekonomikman çok geri bir durumda. Teşvikte ikinci bölgede olmamızdan dolayı birçok yatırımlar Afyon'a kaymış durumda. Bunun ciddiyetini AKP hükümeti ve Isparta'daki yerel iktidarlar, AKP iktidarları bunu göremediler. Isparta'nın Dereboğazı duble yolu hala tamamlanmadı. Eğirdir'deki yol aynı şekilde, Konya'ya bağlanan yol duruyor. Burdur'a giden yol da duruyor. Yatırımlar tasarruf genelgesiyle durduruldu. Bu çok acı bir durum. Isparta kendi tarımsal ürünlerinde de sıkıntı yaşıyor.
Gül sınai bir ürün olması gerekirken olmadı ve genelde Gülbirlik Ar-Ge çalışmalarını üst seviyeye çıkaramadığı için biz ham madde olarak yurt dışına gönderiyoruz. Bizim gül yağımız başka ülkelerde çok daha değerlenerek piyasaya sürülüyor. Elmacılıkta Türkiye 4'te 1 elma üretimi Isparta'da olmasına rağmen istediğimiz seviyeye gelemedik. Kooperatifçilik ne yazık ki Isparta'da adı bile duyulmuyor. Kiraz'da aynı rezilliği bu yıl yaşadık. Yani üreticiler memnun değil, tüketiciler memnun değil. Çarşı pazar yangın yerine dönmüş. Isparta emekli bir şehir olduğu için emekliler sokakta bekliyorlar. Bedava çay içecekler. Bir simitle çay yiyorlar öğlen yemeğini. Çok büyük sıkıntı var. Şimdi Isparta'da kent meydanı arıyorlar. AKP'li belediye özellikle Isparta Oteli'ni yıkmayı düşünen bir şaiye yaydı. Biz buna karşıyız. Isparta Oteli sağlamdır. Isparta'nın simgesidir. En fazla güçlendirme yapılarak ayakta kalabilir. Ama hazır yıktıkları ve özellikle hepsi belediyenin mülkü olan eski otogar alanı var. Ve oralarda biliyorsunuz artık şehir merkezi oldu. Büyük bir alan. Yeni bir kent merkezi orada yapılabilir. Kimse de mağdur olmaz. Belediyede istimlak sorunu yaşamaz. Bu önerinin ciddi bir şekilde düşünülmesini ve belediye meclisinde de gündeme getirilmesini meclis üyelerimizden de isteyeceğiz. Isparta'nın su sorunu da var. İçme suyu sorunu var. Su bulanık akıyor. İnsanlar damacana suları dışarıdan parayla almaya başladılar. Bir çayı bile koyamıyoruz ve bu sorun hala çözülmedi. Zaten Eğirdir Gölü kurumak üzere. Eğirdir Gölü'ne de bir çözüm getirilemedi. Ulaşım büyük sıkıntı. Isparta'nın otogarı değişti ama otogardan çarşıya bir iletişim yok. Çarşıya ulaşımda belediye bir hizmet sunmadı. İnsanlar gece belli saatten sonra taksiye binip çok büyük paralar ödüyorlar. Köy garajıyla şehirler arası garaj arasında da bir ulaşım birliği yok. Dışarıya mesela Şarkıkaraç'a, Yalvaç'a gidecek bir insan Ankara'dan, İstanbul'dan geldiği zaman şehirler arası garajın yanında köy garajı yok. Oraya da ayrı bir ulaşım sorunu var. Bunlar hep çözülmeli aslında. Ama tabii iyi bir organizasyon yapılmadığı için alelacele açılan ve köy garajının ve şehirler arası garajın aslında yan yana olduğu bir projenin iptal edilmesiyle çıkan bir sorun. Bu anlamda büyük sorun yaşıyoruz. Sağlıkta da öyle. Üniversite hastaneleri çökmüş durumda. Şehir hastaneleri gerçekten gelen hastayı devamlı başka yere nakletmekte. Önemli ameliyatlar olamamakta. Katılım payları çok büyük oranda. İster emekli olun, ister çalışan olun. Gerçekten İnsanlar sağlıkta da mağduriyet yaşıyor. Eğitimde deseniz zaten eğitimde de büyük sıkıntılarımız var. Yani Isparta özelinde, Türkiye genelinde çok büyük sorunları hep beraber yaşıyoruz. İnşallah 2025 yılında umduğumuz bir erken seçim gündeme gelir. Erken seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bütün bu sorunların çözüleceği bir döneme gidiyoruz ve bekliyoruz.